Yapışkanlık ve uyumluluğun önemini daha iyi kavrayabilmeniz için iş arkadaşım Dennis'in cırt cırtlı bir zıbın giymesi oldukça önemli. Aslında çok da önemli değil ama siz çaktırmayın. Merhaba, ben Rod McLintock. Şimdi bu cırt cırtlı duvarın çalışmak için grese ihtiyacı olan bir makine olduğunu ve Dennis'in de gres olduğunu varsayalım. Hazır mısın? Zıpla! İyi misin Deniz?
Ha, pek değilim. Galiba yapıştım.
İşte bu. Buna yapışkanlık deniyor. Bu aslında iyi bir şey çünkü gresin koyduğun yerde kalmasını istersin.
Tamam da burada sıcaklık 160 derece Rod.
Aynen öyle Deniz. Bildiğin gibi yüksek sıcaklıklarda bile makineyi soğutmak için su kullandığında gresin hareket etmesini ya da akıp gitmesini istemezsin. Islak ya da kirli açık hava uygulamalarında yapışkanlık, çevre koşulları ne olursa olsun gresin kalıcı olmasını sağlar.
Gösteri dünyası dedikleri bu muymuş?
Ama tam koruma için gres bileşenlerinin uyum içinde olmaları gerekir. Bir başka deyişle bütünlüklerini ve yapılarını korumaları gerekir. Ve bunu sağlamak için sadece yüzeye değil, <laughs> birbirlerine de yapışmalı. İşte bu dengeli formülü sayesinde Mobil Grease ekipmanların en iyi şekilde ve her koşulda yağlanmalarını sağlar. Sorusu olan?
<clears throat> Biz buradan aşağı nasıl ineceğiz?
Çok kolay. Büyük elden yardım isteyeceğiz.
Pekala.
Affedersin.
Anladım.
Bakar mısın? Büyük el, edebilir misin?
Yardım
Ha, tamam, bizi gördü.
Aa, sanki bir hareket yapıyor gibi. Oh, vay canına, bence yardım etmeyecek.
Ben de aynı fikirdeyim. Kaldık burada. Ki bu da yapışkanlık ve uyumlulukta hedeflenen bir durum yani. Aferin bize.
Ya, aynen öyle.
Çak beşlik.
Ha, uzanamıyorum.
<sighs> Mobil Grease koyduğunuz yerde kalır, uzun süreli performans sağlar. Müşteriye sunulan faydalar mı? İzleyin. Çeşitli koşullarda etkili yağlama sunar. Bu da rulman ömrünü uzatarak korozyon sebepli arızaları azaltır. Gres uygulama aralıklarını uzatarak bakım maliyetlerinin ve güvenlik risklerinin azaltılmasına, uygulamaları dışarıdan gelebilecek kirlenmelere karşı korumaya da yardımcı olur.